Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynayacağız. Şöyle bir hesabım var benim. Biliyorum zayıf hesap çünkü ben bunları basmadan geçtim. Bunun yüzünden çok zayıf hesap. Bakın bu on üç çok yani. Ama şimdi bu videoda böyle paramız çok, iyicesine basacağız. Şurada da iyicesine paramız var. Zaten Klan Kale'nin bütün parasını çektik. Zaten Klan Kale'de üç yüz bin falan var diye öyle çok yoktu. Şöyle gördüğünüz gibi yani böyle. Şimdi biz bir şöyle yapalım değil mi? Şunu bir daha basacağız neyse. Şöyle bir gidelim. Savaşımızı yapalım. Barbarımız yirmi dört, kraliçemiz yirmi altı, koruyucumuz yani büyücümüz on üç, şampiyon da yedi. Böyle bir hesap yani. Dur ben buraya neden takviye koymamışım? Şunu alayım şuradan takviye. Ne yapıyorum ben? Aa, temiz kafam karıştı ha benim. Takviye bu değil mi? Evet, ben en sevdiklerim zaten bunlar. Böyle gidelim. Üf, dört seviye. dört seviyeyi başka güne saklıyoruz. Bugün ya da neden ya ikinci saldırımda yapacağım abi. Gördüğünüz gibi geziniyoruz. Geziniyoruz. Abi böyle parası az olan yere de girmek istemiyorum. Yani hiç beğenmiyorum, anlıyor musun? Bir milyon mu yazmıştı orada? Ben geçtim değil mi? Size çok böyle şantiye olmasa var ya. Ne yapıyorum ya? Elimden telefon. Burası iyi yere benziyor. Şunlara. Bu da beş. Çok zayıf. O zaman gidelim değil mi? Az para da yok. Şuradan bir. Şuradan iki. Şuradan ikisini de oturtturalım. Şöyle iki koyayım ben. Şunun bir kaldı. Evet. Bir bunu alırsam sevinirim, evet, süper. Süper. Şampiyon al.
Bizim şampiyon alır ya. yedi seviye yani. Bizimki alır da. Aha. Aa vursana. Oha ya. Almayacaktı az kalsın var ya. Kendim verdim zaten şampiyon oraya. Buralara bir bakalım. Buradan da alacağız. Sal bakalım. Zaten ben hava saldırısı yapıyorum diye Barbar Kral bize ırkçılık olmayacak. Okçu Kral zaten uçtu, uçtu, uçtu yani. Barbar Kral şeye gerek olmayacak. Bir tane bizim Barbar Kral Okçu Kral değmesin. Ama bizim Barbar Kral iyi seviye. Buranı biz öyle düşünmüyorum çok seviyeyle alacağımızı. Ama alırız büyük ihtimal. Böyle barbar temizlesin. Koruyucunun özelliğini basacağız bakın şurada. Okçununkini de basacağız. Çünkü okçu birazcık güçlü saldırı yapmalı. İkinci yıldızımızı da aldık rahatçasına. Hava, hava saldırısı da çok değil mi? Hadi alırsınız süper. O indiyse zaten o birisiler bizde. Zaten ondan sonrası rahat işte. Rahat mahsus. Oo gitti. Bir de okçu aldı lan hem de. Neyse burası hazır. Burasından da kırk sekiz saniye az değil mi? Çok az hem de. Yok bana öyle çattırdık ya çattırdık. Güzel rahat çattırdık. O okçu kral lan barbar kral gitti mi? Oydu ama barbar kral iyi gitmiş bak. Okçu kralı gitmiş barbar kral. Hem de barbar kral o, o işte bütün bu neydi ya? Ha, kartal bu hepsini ona vurdu. Saldırdı hepsini de. Bunun yüzünden duramadı. Ay, yine alamadık. Yine almadık ya tabii. Şöyle. Buradan da alalım. Arkadaşlar düşünüyorum şunu mu basayım on bir bin? Sizce nasıl bir fikir? Bakalım bir ne oluyor? Arkadaşlar göz etkin süresi dört iki dört altı iki neyse ya. Başka zaman bakarız, zaten param yok. Bak iyi para var burada. İyi yani. dört yüz bin var. on bir milyon yaparız dört yüz bin.
Hayda, bu kötü oldu. Paramız az parası var. Ya da bakmayalım, bakmayalım. Yok. Yine mi yok be kardeşim? Oo, süper bir yer. Şenkleri çok kötü bir durumda galiba, değil mi? Kartal topuna basıyor. Şuradan girirsem bence. Şuradan birazcık gireceğim ve buradan birazcık gireceğim. Rahat alırız. Tamam. Bir, iki, üç. Temizle bir birazcık. Adamlar öldürecek lan bildiğin. Durun ve oğlum bir yeter lan. Tamam. Aga iyi vurdular ha. Sağ ol şunu şuradan. Hadi tam da düşündüğüm gibi her şeyi burada hacı. Her şeyi anlıyor musun? Okçu kral bak sana bir şey diyen mi oldu lan? Salın gitsin anlıyor musun? Dağıtın gitsin anlıyor musun? Orada bir tane yan almayacak. Barbar sen ne geziyorsun bu arada okçu kral? Bir gitsene onlara. Sen neyine lan orası? Sen başka bir yer yok da. Saldır gitsin anlıyor musun?
Hadi be. Öyle iyi alamadık demek, neyse. Hadi böyle olsun bu defa da. O zaman işe başlayalım. Buradan. Şu Barbar Kralı bastık. Barbar hazır. Okçu Kralı bastık. O da hazır. Bir de büyücüyü de bastık. O da hazır. Üç, yani üçü de basıldıysa paramı çekmeyeceğim. Kalsın orada. Şöyle bir biz eğitelim. Benim taktiğim zaten bu. Bunlar bu. Şöyle geçir şundan. Burayı da şuna geçirt. Süper. Adamlarımızı bastık. Her şeyi yaptık. Büyüleri bastık değil mi? Her şey basıldı. Güzel. Şuradan bu zaten biz neden duvar basmadık ki? Şöyle arkadaşlar bir de şunu da basardık ya. Bakayım benim. Bunu basacağım. Bunları basmalıyız. Ya da bunları basmayacağım ben. Dur bu değil ama. Ne bizim kuşta ya? Şu kuşla dokuz milyon. Bunu basacağım ben. Bizim o biz, bizim başka kışlalar nerede? Zayıf olanlar. Yok mu yok kışla. Kışla yok ya. Kışla neredesin? Kendi yerimde kendi kışlamı bilmiyorum ya nerede. Dur şöyle buraya girelim, belki burada. Dur kışla. Bunu neden buradan almışlar? Bakalım burada olur. Abi bizde bir tane kışla var. Evet, bir tane var. dokuz, sekiz, sekiz, sekiz. Bunları yükseltiriz. Tamam. Bizde bir tane kışla varmış. Ben bilmiyormuşuz. Ben bilmiyorum ya. Bu dokuz milyon, burada dört milyon vardan evet, dört milyona basarım. dört, ooo dört gün mü? iki gün, iki gün. Neden dört gün ya? Neyse arkadaşlar, şöyle dediğim gibi dört yüz doksan, dört yüz kırk dokuz elmasım var. Bu inşaatçıyı almak istiyorum ya. Bu bin, bini bir inşaatçı almak istiyorum. Bunu alacağım. yüzde yüz alacağım. Nereden alacaksın diyeceksiniz o kadar hızlı. Şuradan ne yapacağım? Satayım bunları ben.
Zaten bende hepsi var bunlardan. beş yüz yirmi oldu, gördünüz mü? Bakın arkadaşlar, buradan dolandırıyorlar sizi. Hiçbir şey almayın, anladınız mı? Ben sadece ne alırım söyleyeyim mi buradan? Ne alayım, ne alayım? Kaç tane oldu? üç, tamam, satalım şunları da. Güzel sattık. beş yüz elli sayalım biz bunu. Arkadaşlar bir de burada görev var. Etkinliklerde şunu yapacağım ben şimdi. yedi gün var. yirmi beş elmas veriyor. Bunu yapacağım. yüzde yüz yapacağım. Size diyorum şunu yapacağım. Videoyu da çekeceğim. Güzel bir video olacak o da. Bugünlük bu kadardık arkadaşlar. Saldırımızı yaptık. Şöyle eşyalarımızı tanıttım size. Nasıl bir köyüm olduğunu tanıttım. Barbar kralı, okçu kralı, bir de büyücü, yani büyük koruyucunu. Ha bu diyor diyorum ya adını, ha büyük koruyucunu bastık. Bir tane de şurada benim arkadaşlar süper verdi. Barbar sekizi. Bunu atmak istiyorum. Ama barbar kaç ona bakacağım. yedi seviye. Barbarı sekiz yapmak istiyorum ben. Yapayım ya, yapayım. Kışlayı başka zaman basarız değil mi? Ama işletmiyorum ki de barbarı. Bunu da işletmeyeceğim. Ne yapayım? Basayım ya, bir şey olmaz. Şimdi şunu şuradan basıyorum. Çok kaçırıyor. <laughs> sekiz seviye şuraya bir tane. altı milyon olacak galiba değil mi? Evet. altı milyon olacak ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yani çok büyük bir şey değil. Burada benim geçmiş köy abim, burada oynamayacağım. Hiç bence. Çünkü buraya hiç bakmıyorum, ben buraya bakıyorum. Çok iyi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane saldırı yaptık. Barbarımızı, okçularımızı ve büyük koruyucumuzu bastık. Bir de barbar e, yüksel, barbarı seviyesini yükselttik. Arkadaşlar bir de ben bu barbarı neden basıyorum hem de söyleyeyim mi? Şurada arkadaşlar. Bunlar bin beş yüz demiyor. Çok pahalı var ya, pahalı. Ben şunu almak istiyorum var ya.
Neyse. Burada arkadaşlar barbarların özelliğine basınca biliyorsunuz kaç tanesi işte bakayım kaç ya. Saniye başında hasar yüz seksen dokuz, iki bin dokuz yüz doksan dokuz, yenilenme süresi on sekiz dakika, yetenek seviyesi dört. Ha neyse, yetenek seviyesi dört. Kaç yani yirmi beş seviye olacak. Yani öyle. Şimdi öyle olacak. Bir arkadaşlar burada bizi kazıklıyorlar biliyor musunuz? Bakın şu, bakın şu. Ve bu. Ya kitap olsun hele. Ha, bu kitap arkadaşlar aslında elliye elli elmas satılıyor. Burada ise beş yüze. Anladınız. Neyse yani bunları bastık. Barbar'ın buna basıyorum ki Barbar'ın şey büyülü çıksın. İyi çıksın. Bundan sonra zaten okçu iyi bir seviyede. Okçu sekiz seviye. Kötü bir seviye değil yani sekiz seviye. Şimdi baksanıza süper okçu. sekiz seviye. Güçlü atışı ama işletmiyorum. Şurada bu süper ejderha var. Goblin var, goblin. Pelerin. Süper goblin var. Bu en gereklisi yani başkası. Aslında hepsi gerekli yani. Ben bunu açacağım, bunu açacağım. Başka da bir şey gerekli değil burada. Bu gerekli olur. Son vuruş. Bak bu çok iyi diyor. Arkadaşlar bu diyeceksiniz niye gerekiyor? Bu alttan giriyor bildiğiniz gibi. Çıkınca arkadaşlar hem çıkınca sıkmaya başlıyor ya. Sıktıkça sıktıkça galiba şey oluyor. İşte daha çok hasar veriyor. Bir size gösteririm anlarsınız şimdi. Bakın şurada. Hmm. Bak şimdi dondurmanı yanar. Gördüğünüz gibi yani böyle alıyorlar hızlıca. Ben buna göre alıyorum. Yıldız alabilir ha, kendim çıkarttım. Yani onun yüzünden diyorum ben. Bugünlük bu kadar benden. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir de yakın zamanda dediğim gibi burada işte bunu yapacağım. Alacağım. Neyse bugünlük bu kadar da. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.